30 Mart ihanetin başına çuval geçirecek tarihtir. 30 Mart bölünme ve parçalanma katarının devrileceği tarihtir. 12 Eylül 2010 referandumdaki HSK'yı birilerinin arka bahçesi olmaktan çıkarıp milletin ön bahçesi yaptık diyen kimdir? Hukuktaki kast sistemini bitirdik diyen kimdir? Mahkemelerdeki ideolojik tercihleri sonlandırdık diyen, yargıyı siyasi tasalluttan kurtardık sözleriyle avaz avaz bağıran zeka özürlüsü kimdir? Geçmişte biz özel hayata müdahil olmayın dedikçe başbakan ne özeli, genel genel diyerek bas bas bağırıyor, itibar suikastçılarının eline koz veriyordu. Biz hukuk siyasileşiyor dedikçe mahkemeleri kimsenin emrine vermeyeceğiz, hukukun üstünlüğünü sağlayacağız diyerek ahkam kesiyordu. Başbakan bir zamanlar gurur duyduğu hukuktan şimdi şikayet etmektedir. Çünkü hedefte bizzat yolsuzluğa ve kirliliğe bulaşan kendisi ve çevresi vardır. Şunu herkes iyi, iyi not etmelidir ki Başbakanın yeni Türkiye ucubesi kaostur, palavradır, bölünmedir, kavgadır, teröristlerin affı ve siyasete taşınmasıdır. Yeni Türkiye, Türklüğün yok sayılması, andımızın kaldırılması, TC'nin silinmesi, milletin adına kastedilmesidir. Yeni Türkiye, rüşvetçilerin, kara paracıların, yabancı devletlerin hesabına çalışan ne üdüğü belirsiz hayırsever olarak sunulmasıdır. Yeni Türkiye, para sayma makinelerinin yatak odalarına milyon dolarların kutucuklara koyulmasıdır. Yeni Türkiye, hanedan çocuklarının vakıflara saklanarak devleti soyup sovana çevirmesi, imar mafyası haline gelmesidir. Yeni Türkiye, inkar, yalan, iftira, teslimiyet ve tavizdir. Artık başbakanın önündeki yollar ikiye düşmüştür. Ya rüşvet ve yolsuzluk soruşturmasının ön açacak ya da kendi sonunu hazırlayacaktır. Ya Tunus'un devrik lideri Zeynel Abidin Bin Ali gibi ülkeden kaçacak ya da Yüce Divan'da yaptıklarının hesabını verecektir.
Türk askerine güç gösterisi yapanlar sıra kendilerine gelince çifte standartta tevessül etmemelidir. Hukukun egemen olduğu bir ülkede yolsuzlukların üstünü örtmeyi kimse aklından geçirmemelidir. Yolunuz, bahtınız ve alnınız açık olsun. Hepiniz Cenab-ı Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Alfabetik sıraya göre Aliağa İlçe Belediye Başkan adayımız, Aliağa Eski İlçe Başkan Vekili, Aliağa Kanserle Mücadele Derneği Kurucu Başkanı, Avukat, İş Adamı Sayın Serkan Acar. Bayındır İlçe Belediye Başkan adayımız, Bayındır Ziraat Odası Başkanı, İş Adamı Sayın Mümtaz Almışlar. Beydağ İlçe Belediye Başkan adayımız, İş Adamı Sayın Alaaddin Topçu. İzmir İl Eski Yönetim Kurulu üyesi ve mahalli idarelerden sorumlu eski başkan yardımcısı, iş adamı Sayın Rıza Dönmez. Büyükşehir, İzmir Büyükşehir Belediye Başkan adayımız, İzbak, Ege Şehir Planlama, İzelman, Beltaş, Belko eski Genel Müdürü, bürokrat, iş adamı Sayın Murat Taşer.